İki taraf da birbirine.
Evet efendim, bugün sizlerle birlikte Silivri Belediyesi'nin gerçekleştirmiş olduğu Üretici Kadınlar Platformu'nun sergisindeyiz ve üretim yerlerindeyiz. Şimdi efendim bu son günde sizi bir tanıyalım önce.
Şöyle, biz Silivri Belediyesi'ne bağlı Kültür Müdürlüğü'nün mahalle evlerinin kursiyerleriyiz. Kurslardan edindiğimiz bilgilerin doğrultusunda kendimizce bir şeyler üreterek yine belediyemizin Kültür Müdürlüğü nezdinde bize verdiği bu salonda el emeklerimizi sergilemeye başladık. Yüksek miktarda kar amacımız yok ama olası satışlar da bizi mutlu ediyor, motive ediyor, yapmaya teşvik ediyor.
Teşvik ediyor. Ne zamandan beri buradasınız ve her sene yapılıyor mu bu?
O yüzden çok mutluyuz.
Öncelikle onu soralım.
Geçen sene yapıldı, bu sene de yapıldı ama herhalde seneye de yapılır.
Hı hı.
Artık bu gelenekselleşecek diye düşünüyorum.
Buradan Bora Başkan'a da özellikle belirtelim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederim ve seneye yapılacağız.
Yani bize böyle bir imkan sunduğu için geçen sene de gene onun nezdinde sunuldu.
Evet.
Bu sene de gene onun nezdinde oldu. Seneye de gene olacak diye düşünüyorum. Çünkü bu gibi ortamlar hem bizim sosyalleşmemizi sağlıyor, hem yeni yeni arkadaşlarımızı tanıyoruz, birbirimizi teşvik ediyoruz. Hem de mutlu oluyoruz yani. Kelimenin tam anlamıyla bu, mutluluk. Ha, ne zaman başladık? Geçen hafta çarşamba günü başladık. Bugün ne yazık ki son günümüz. Bugün 5'e kadar buradayız. Ama bu önümüzdeki seneye örnek olsun istiyorum yani.
Şöyle desem,
Önümüzdeki sene biz sizlerden daha erken böyle bir teşvik bekliyoruz.
hı hı. Tabii ki daha erken geleceğiz, daha teşviğe geleceğiz. Ama bizim, evet, hem şöyle sizlerce de Bora Başkan'dan bir söz alalım seneye de yapılması için Bu standımızın.
Reklamımızı bekliyoruz önümüzdeki sene daha erken. Evet, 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 evet.
Artı bir de şöyle bir şey var. Ben sizleri festivallerde de görüyorum. Festivallerde de yer alıyorsunuz değil mi? Yani seneyi beklemeyeceğiz.
Yer alma değil, şöyle yer alma değil.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz buradan tekrar belediyemize.
Rica ederiz. Hı hı.
Bizim yıl sonunda mahalle evleri olarak mezun olan ve tercih eden, yani orada bulunmayı tercih eden kursiyerlere yıl sonu sergisi altında sahilde masa veriliyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Herhangi bir bedeli olmaksızın, bunu ben özellikle açayım parantez içerisinde.
Hı hı.
Bunun dışında tercih eden, isteyen, mesela burada da yeni pek çok arkadaşımız var ama bu kadar değil kursiyeri.
Her kursiyere veriliyor mu burada? Tercih eden. Evet.
Herkes tercih etmiyor.
Evet. Hı hı.
Böyle üretmiş, gerçekten gönül vermiş, değişik şeyleri yapan, aynı zamanda bunun satışını da düşünen arkadaşlar daha çok tercih ediyorlar. Bunun dışında da gene sahilde, gene belediyemizin nezdinde düzenlenen biliyorsunuz yoğurt festivalimiz var.
Hı hı. Evet.
İsteyenler orada da gene masa verilerek sergiliyor, satışını yapıyor. Yani yalnızca yeni yıla mahsus değiliz.
Şeyler, evet şeyler oluyor mu efendim? Mesela sırf yoğurt festivali dışında her artık şeyde köyümüzde bir festival düzenleniyor. Onlarda da stand kuruyor musunuz?
Şimdi bildiğim kadarıyla yanlış bir bilgi vermek istemem. Sonuçta biz burada Silivri'deyiz.
Hı hı.
Hani yoğurt festivali bize daha yakın.
Hı hı.
Ama atıyorum ne bileyim Soyalar Köyü'nde de böyle bir belediyenin sunduğu kurs var.
Evet.
Bildiğim kadarıyla orada olan kursiyerler o festivale katılıyor. Bu sene öyle oldu.
Bu sene öyle.
Seneye ne olur bilemiyorum. Yani şimdi bu belediyenin nezdinde ola gelen, onların düşünerek, tartarak, araştırarak karar verdikleri bir durum olduğu için. Ama bu sene için biz yalnızca Yoğurt Festivali'nde, çünkü ben Silivri'de oturuyorum.
Hı hı. Evet.
Yoğurt Festivali'nde biz görev aldık, masa açtık.
Hı hı.
Diğer festivallere biz katılmadık. O şekilde karar alınmış.
Peki şöyle diyeyim.
Seneye ne olur bilemiyorum.
Evet.
Hı?
Ben burayı tabii görüntülerde de görecek tüm izleyenlerimiz ama sizin gözünde o ışıltıyı gördüm. Nasıl başladınız? Yani şöyle diyeyim mesela şunları yapma fikri Edison gibi birden kafanızda bir ampul mü yandı yoksa bunu nasıl yaptınız mesela?
Hayır, hayır.
Yani nasıl başladınız böyle bu işlere? Hı hı.
Şöyle benim bunda kızım şey oldu, teşvik edici oldu.
Evet. Hı hı.
Şimdi yeni bir ortamdı. Şöyle açayım, bakın bu benim için çok daha bu göz alıcı.
Hı hı.
O da onu da yanında şey yapayım, koyalım, o da gözüksün.
Hı hı. Şöyle koyalım.
Kızım hani başta oyalanmak, zamanı güzel değerlendirmek amacıyla böyle bir dedi, belediyenin kursları var, düşünür müsün?
Hı hı.
Düşünürüm anneciğim dedim, deneyelim.
Geldim, ortam güzel. Eğitmenimiz sonsuz sabırlı bir kadın. Buradan ona Şengül hocamız, Şengül hocam.
Eğitmeniniz kim bu arada? Özel bir teşekkür. Şengül Hanım, evet, Şengül hocamıza da ayrı bir teşekkür ediyoruz.
Çok çok ona ayrıca teşekkür ediyorum. Çünkü olağanüstü sabırlı bir insan ve ben bunu hocamıza sürekli dile getiriyorum. Kolay değil gerçekten. İnsanlarla uğraşmak kolay değil. Bir de hani belli bir yaştan sonraki hanımların çeşitli rahatsızlıkları olabiliyor. İşte ilaç kullanıyor, bunun yan etkileri olabiliyor. Yani sonsuz bir sabrı var. O kursa gittim ben, hocamızın sabrını gördüm, ilgisini gördüm, teşvik ediciliğini gördüm. Ha, yalnızca kursa gitmek de yeterli değil. Bunu parantez açarak söylüyorum.
Evet, onu.
Kendinizi geliştirmek zorundasınız.
Hı hı.
Çeşitli sayfalar var, gireceksiniz. Ha, hocamız bunu göstermişti. Bunun temelini buradan alarak bunu ben bu şekilde örebilirim mesela.
Hı hı.
Şurada reklam gibi olacak ama Trakyalı olunduğu için bu üç boyutlu bir ayçiçeği.
O yok yok yok. Evet. Evet, ayçiçeği.
Bunu yani olağanüstü bir sabır göstermek gerekiyor. Ben bu sabrı hocamızdan gördüm. O sabırla da şöyle yapayım.
Şöyle ayçiçeğini şöyle bir ekrana doğru şey yapalım.
O sabırla da bunu devam ettirdim.
Hı hı. Vallahi büyük sabır.
Yani kendinizi kendiniz örmeniz gerekiyor. Kendinizi kendiniz yükseltmeniz gerekiyor.
Hı hı.
Çıta sizin elinizde. Level atlamak sizin elinizde. Siz yapacaksınız.
Ben de size söz veriyorum.
Temeli hocalarımız veriyor.
Evet hocam, ben de size söz veriyorum. Şöyle bir gün sizlerin de müsait olduğunuz zamanda biz yerinizde sizi ziyaret etmek istiyoruz.
Evet.
Yani bunları üretirken sizlerle beraber.
Biz evlerimizde üretiyoruz.
Evlerinizde mi üretiyorsunuz? Yani şeyler yok.
Şimdi
Hı hı.
kursta o çok zor bir şey çünkü olanak kursta mesela kursumuza gidiyoruz.
Kursta ne yapıyorsunuz peki?
Hepimizin malzemelerimiz var. Hocamız modeller gösteriyor. Ortak hangisine karar verirse onun üzerinden hocamız tek tek herkese tek tek 20 kişiyseniz bile fark etmiyor. Tek tek göstererek başlıyoruz. Takılıyoruz ilerlerken hocamız gene geliyor, orada böyle değil böyle olacak ya da böyle devam edeceksin gibi. Orada biz eğitim aldığımız için orada sizin bizimle böyle bir ortamı yakalamamız çok zor.
Mümkün değil. Evet.
Bunun dışında biz evlerimizde çalışıyoruz.
Evlerinizde çalışıyorsunuz.
Sabırla evimizde devam ediyoruz. Yani üretim yerimiz evimiz.
Üretim evler.
Hı hı.
Peki o zaman son bir şeyimiz olsun, bir vedamız olsun. Yarın yeni yıl, 2026'ya giriyoruz.
Evet, evet.
Tüm Türkiye'ye ve Silivri'de yaşayan vatandaşlarımıza şöyle kameraya bakarak neler diyeceksiniz? Bir yeni yıl dileklerinizi.
Ben öncelikle sağlık istiyorum. Sağlıklı bir yıl diliyorum. 2025 umarım çok çok gerilerde kalır. Çünkü 2025 genel olarak hepimizde bayağı bir derin izler bıraktı. Pandemiden bile daha derin izler bıraktı. O çok çok geride kalarak sağlıklı, mutlu, huzurlu ve güvenli bir
Diyorum.
geleceği olan bir yıl diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bir sağ olun.
Varlığınız çok mutlu etti beni.
Rica ederim efendim.
Kendinize dikkat edin. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın efendim.
Merhabalar efendim.
Merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Biz sizlerle beraber olmaktan çok gururlu ve onurluyuz. Şöyle diyeyim, en önce sizi bir tanıyalım.
Evet, ben Ayşen, Ortaköy Mahalle Evi'nden.
Evet.
Belediyemiz sağ olsun bize kurs imkanı sundu. Bize de bir gelir kapısı açtılar. Kendimiz kordon ipten çanta üretip, suplalar, işte çantalar, sepetler, ekmek sepetleri üretip, aynı zamanda örgü kursundan da çantalar ürettik. Sağ olsunlar bize bu bir haftalık süreçte burada satma imkanı da sundular. Kendisine bize bu imkanı sunduğu için Bora Başkanıma çok teşekkür ediyoruz. Bu şekilde sağ olsunlar yani. Bu arada da herkesin yeni yılı kutlu olsun.
Peki, şöyle, onun yeni yıl mesajınıza geleceğiz.
Evet. <laughs>
Şöyle diyeyim, nasıl karar verdiniz? Ayşe Hanım.
Valla evde bir şeyler üretmek çok keyifli olduğu için bayanlar için ne üretebiliriz'e baktık aslında.
Hı hı.
Yani belediyenin kursundan dolayı biz buna karar verdik.
Hı hı.
Sağ olsunlar hocalarımız, işte isimlerini hepsini sayamayacağım ama hocalarımız sağ olsun her hafta yeni bir şeyler öğrettikleri için bize
Mesela şöyle bir bayan geldiğinde bu 400 lira değil mi?
üretmeyi seven bir bayan olduğumuz için de. Evet.
Fiyatı 400 lira oluyor. Bundan sonra mesela devam edecek misiniz bu kurslara?
Tabii ki de devam edeceğiz.
Eşiniz destek veriyor mu? Öncelikle onu sorayım.
Tabii ki de. <laughs> En büyük destekçimiz zaten eşlerimiz oluyor.
Hı hı. En büyük destekçiniz eşiniz. Şöyle yapalım. 2026'ya giriyoruz biliyorsunuz yarın.
Evet.
Sizin düşüncelerinizi alalım. Hem ülkemiz hem de ilçemiz için.
Valla ülkemiz için huzur diliyorum.
Hı hı.
Yani mutlu huzurlu bir yıl olmasını diliyorum. Başka da dileyecek bir şeyim <laughs> kalmıyor artık yani.
Sağlık, mutlu, huzur olun.
Aynen. Aynen, aynen.
O zaman şöyle bir sevdiklerinize bir el sallar mısınız? Mutlu yıllar.
Çok teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Rica ederiz. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Merhaba efendim.
Merhaba.
Öncelikle hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Başarınızın devamını diliyoruz.
İnşallah, sağ olun.
Silivri Marmara Web TV olarak bu son gününüzde sizlerin yanında olmak, sesinizi duyurmak istedik. Öncelikle sizi bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Yasemin Cirik.
Hı hı.
17 yıldır Silivri'liyim. Çocukluğumdan beri çok sevdiğim zevklerimi, yani hobilerimi bu tarz bir şeylere dönüştürdüm.
Hı hı.
Silivri Belediyesi'nde kursiyerim.
Ne kadar süredir?
Ben 4 yıldır kursiyerim.
4 yıldır kursiyersiniz.
Evet.
Çok iyi, bayağı iyi.
Evet.
Artık siz kursiyerlikten öte yavaş yavaş tecrübelenmişsinizdir.
<laughs> Galiba.
Yasemin Hanım, neler yapıyoruz? Mesela Şu nedir veya?
Ben daha çok toka yapıyorum.
Hı, toka mı yapıyorsunuz?
Evet, böyle tamamen kendi tarzım olan tokalar.
Hı hı.
Hiçbir şekilde hiçbir yerden baktım değil.
Evet.
Kendimi topladığımda, oturduğumda yaptığım şeyler. Kendi tarzıma uygun yaptığım husus.
Hı hı.
Bunları mesela kendi fikrimce yaptım.
Hı hı.
Kendi tarzımca yaptım, taşlı. Beni tanıyan da zaten bunları çok iyi biliyor ne olduğunu. Beni yansıttığını da çok iyi bilir. Noel Babalı tokalardan yaptım. Masam bayağı azaldı benim. Çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Şöyle cüzdanlardan yaptım.
Oo, çok şık.
Böyle çok güzel. Ben de çok güzel olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Vallahi çok şık.
Böyle tarçınlı yılbaşı ağaçlarından yaptım. Bunlar da yine çok güzel oldular.
Peki bundan sonraki hedefiniz nedir? Yani neler yapmayı planlıyorsunuz bundan sonra?
Ya ben devam etmeyi gene düşünüyorum bu şekilde yapmayı.
Hı hı.
Her zaman olduğu gibi Silivri Belediye Başkanımız Bora Balcıoğlu ve eşi Sena Balcıoğlu bize gerçekten çok güzel destek veriyorlar. Yine Kültür Merkezi Müdürümüz Meral Türkmen her türlü desteği veriyorlar. Bu imkanı da bize sağladılar. Kendilerine ben çok teşekkür ediyorum. Çünkü daha önce yılbaşında böyle bir şey olmamıştı. Ben kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Şöyle diyelim, son finali şöyle yapalım. 2026'nın ülkemiz ve Silivri için dileklerinizi şöyle ekranlarımıza bir söylersiniz.
Evet. Ben çok güzel, sevgi dolu, mutlu, huzurlu bir yıl istiyorum. Türkiye'de de, Silivri'de de çok güzel olsun, çok mutlu olsun her şey. Güzel olsun.
Güzel değil mi? Bunun da içine açabilirsiniz. Lütfen. Hep bunları çıkarıyorsun canım. İstersen. Güzel değil mi?
Merhabalar efendim.
Merhabalar.
Öncelikle başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bayağı başarılı bir projeydi.
Teşekkür ederiz.
3 gün geldik, en sonu bugün çekelim dedik. Sizlerin enerjisine dayanamadık dedik çekelim.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Nazik ziyaretinizden dolayı teşekkür ederiz.
Rica ederim. Rica ederim. Sizi bir tanıyabilir miyiz?
İsmim Arden. Silivri Mahalle Evlerinde kursiyerim. Belediyemizin sunmuş olduğu bir proje kapsamında 5 gün boyunca buradaydık. Verimli geçti, çok hoşnut kaldık. Güzel platformlarda, güzel yerlerde, güzel işler başarmak. Kadının emeği geçtiği her yer güzel olduğu gibi burası çok güzeldi. Herkese çok teşekkür ediyoruz. Özellikle Başkanımız Bora Bey'e başta olmak üzere. Emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar efendim. Şimdi değişik bir bölümümüze geldik. Bugün geze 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 devam ediyoruz. Şimdi sizi tanıyabilir miyiz efendim öncelikle?
Adım Senem Karabaş.
Hı hı.
El emeği ürünleri yapıyorum.
Mesela neler yapıyorsunuz? Şöyle bir yaptıklarınızdan
Punch işleme, bu bir tacımız.
tacınız.
Punch işleme yapıyoruz.
Hı hı.
Kültür merkezinde kurs eğitimi alıyoruz. Ve daha sonrasında belediye başkanımızın ve öğretmenlerimizin desteğiyle standlar açıp orada satış yapıyoruz.
Evet. Hı hı. Evet.
Ve çok da etkili oluyor, çok da iyi oluyor.
Hı hı. Peki şöyle diyelim. Temin tuttunuz şu taçı.
Evet.
Bu ne kadar? Bir hanımefendi geldi, almaya kalktı. Ne kadar?
150 TL.
150 TL. Olduğu gibi el emeği.
Evet, evet. El emeği. Tabii içindeki aparatını hazır alıyoruz plastik olduğu için.
Hı hı. Hı hı.
Ama onun dışında diğer şeyleri hep el emeğimizle.
Hı hı.
Burada gördüğünüz ürünlerin hepsi el emeği. Hani hazırda hiçbir şey yok, ürünümüz yok. Elimizden geldiği kadar sunmaya çalışıyoruz. Halkımıza da çok teşekkür ediyoruz. Onlar da elinden geldiği kadar bizlere sahip çıkıyorlar, alışveriş yapıyorlar.
Hı hı.
Buraya kadar geliyorlar, bizi ziyaret ediyorlar. Onun için de çok mutlu oluyoruz. Bize değer verdikleri için.
Bundan sonra kendi kafanızdaki plan nedir? Devam mı?
Tabii ki devam. Ben şimdiden zaten önümüzdeki sene için kafamda ne yapabilirim düşünceleriyle.
Hı hı. Ne yapacaksınız? En önce biz duyalım bari.
<laughs> Onu duymayın, seneye görüşürüz.
Heh, duymayalım. Seneye görüşürüz.
Sürpriz olsun. Çünkü biz hep böyle ne yapabiliriz, ne yapabiliriz, ne katabiliriz. Hep değişik olsun istiyoruz.
Ben öğrenirim Gülşen Hanım'dan.
<laughs>
Ne yapacağınızı.
Ben arada tüyo veririm size.
<laughs> Evet.
Tamam, o arada olur diyorlarımız.
Peki şöyle diyelim. Artık finale doğru gidiyoruz.
Evet.
2026 yılına yarın gireceğiz. Bizim bu çekimimiz 2025 31 Aralık'ta oluyor.
Evet. Evet. Evet.
2026'dan ne bekliyorsunuz? Ülkemize neler yapmalı? Ailenize ve sevdiklerinize neler söyleyeceksiniz?
Öncelikle herkes için sağlık diliyorum. Huzur içinde.
Evet.
Çocuklarımız için başarılı, iyi insanlarla karşılaşmalarını diliyorum. Çok önemli. Şu anda akran zorbalığı da çok artmışken.
Evet. Maalesef Türkiye'nin ana sorunlarından biri eğitimle birlikte.
Evet, evet. Çocuklarımızın daha bizim yetiştiğimiz gibi yetişebilseler keşke hepsi, hepsi. O kadar şey ihtiyacımız var ki. Başka ne istiyorum? Sağlık. Kadınlarımıza daha çok değer görmek istiyoruz. Kadın cinayetleri olmasın.
Hı hı.
Bunu diliyoruz. Destek istiyoruz.
Biz de o zaman şöyle Marmara Web TV olarak sizlerin her zaman yanınızda olacağız.
Çok teşekkür ediyoruz.
Üreten herkesin yanında olacağız.
Çok teşekkürler.
Sizlerin de ayrı bir şekilde yanınızda olacağız.
Çok sağ olun. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten tekrardan ayaklarınıza sağlık.
Rica ederiz.
Bize değer verip geldiniz.
O zaman.
Merhaba efendim. Artık standımızın ve günümüzün son günlerine geliyoruz. Şimdi son standımızı Gülşen Hanım'a ayırdık. Gülşen'le muhabbet ettik. Ama en önce bir sizlere kendini tanısın Gülşen Hanım.
Ben Gülşen Aydın, İstanbul doğumluyum. Silivri'de ikamet ediyorum. Arkadaşım benden önce her şeyi söyledi zaten. Ben de bu sene yeni başladım. Punch kursuna gidiyorum. Bir iki ay içinde bunları üretebildim. Yani devamını diliyorum inşallah daha güzel.
Neler ürettiniz mesela Gülşen Hanım?
Çantalar ürettim.
Hı hı.
Şöyle çantalar yaptım. Yastıklar yaptım.
Mesela o tuttuğunuz yastık, bir hanım gelse ya da bey gelse ne kadar bu yastık?
Evet. Bu yastığımız 500 TL.
Ve neden üretildi bu? İçeriğinde ne var? Ne malzemeler?
İçeriğinde punch kumaşımız var.
Hı hı. Evet.
Ondan sonra punch iplerimiz var. Onları kumaşın üzerine işliyoruz.
Hı hı.
Sonrasında tutkallıyoruz onu bir güzel şekilde.
Tutkalıyorsunuz.
Evet, tutkallıyoruz. Tekrar bir kumaş geçip kendisini atmaması için bitiriyoruz.
Peki şeyi söyleyeyim. Her bayana sordum ben burada. Devam etmeyi planlıyor musunuz?
Evet, etmeyi planlıyorum.
Eşiniz motive ediyor mu? Size destek oluyor mu?
Evet, eşim en büyük destekçim bu arada.
Hı hı.
Her zaman istiyorum.
Tabii ben bir de
Silivri Marmara Web TV'ye bizleri yalnız bırakmadığı için çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız diyorum.
2026 dileklerinizi alalım. Sesiniz çünkü rahatsızsınız sesten dolayı, evet.
Evet, biraz rahatsızım.
2026 içinde Silivri ve ülkemize.
Buradaki arkadaşlarıma da teşekkür etmek istiyorum.
Hı hı.
Bir hafta çok güzel vakit geçirdik. Çok güzel anılar biriktirdik. İnşallah ileriki hani güzel nasıl diyeyim festivallerde inşallah tekrar birlikte oluruz.
Hı hı.
Aileme, sizlere, herkese sevgi, sağlık diliyorum.
O zaman 2026'ya bir el sallayalım.
El sallıyorum.
Merhaba 2026. Evet, şimdi yan taraftan buraya geldik. Üretici kadınlarımızla devam ediyoruz. Ürettiklerine bakıp bakıp daha fazla güzel şeyler de görüyoruz. Şimdi efendim ikinci bölümümüzde programımızı sizleri bir tanıyabilir miyiz?
Tabii ki efendim. Hayriye Kahramanoğlu ben.
Evet efendim.
Katılımcı kadınlardan birisiyim ben de.
Hı hı.
Ben bu yıl kursiyer oldum ama yeni taze kursiyerim.
Yeni daha taze kursiyersiniz.
Şöyle kordon çanta bölümündeyim bu sene.
Hı hı. Hı hı.
Ama annem neredeyse artık bu kursların temelini atan kişi diyebilirim.
Ha bunları anneniz mi üretiyor?
Tamamını, burada ne görüyorsanız kordon grubu ait iki masa birden tamamı Saniye Hanım'ın.
Yani başrol oyuncusu Saniye Hanım, yönetmen Saniye Hanım.
Kesinlikle efendim. Evet, ben yardımcı roldeyim.
Hı hı.
Getir götür işlerini yapıyorum.
Saniye Kahramanoğlu.
Evet.
Peki şöyle diyeyim. Örnek veriyorum bir Bunları nasıl üretiyorsunuz?
Şimdi bu iş tabii ki üretim işi tamamen el işçiliğinden geçen bir şey ama işin içine ruhunuzu katmazsanız eğer, sevginizi katmazsanız ortaya çok düzgün bir şey çıkmıyor.
Evet. Hı hı.
Bunların her birisi anahtarlı, şifreli.
Hı hı.
Her bir masada gördüğünüz ürünler aynı şifrelerle yapılıyor ama kişilerin kattıkları ruhlar farklı oluyor.
Yani bir geometri üzerine, bir matematik üzerine.
Evet, bir matematiksel bir şey üretim.
Hı hı.
Sayılar, rakamlar her masada aynı ama dediğim gibi annemin bakış açısı şunun ifadesini beğenmediği zaman bunun yüzünü sökebiliyor mesela.
Hı hı. Oo.
Mutlaka mutlu olacak, sevimli olacak, üzgün suratlı hiçbir şey olmayacak.
Hı hı.
Tamamen onun üzerine kurulu. Üretimimiz de onun üzerine kurulu.
Hı hı.
Tabii şöyle ortaya güzel şeyler çıkınca da çok mutlu oluyor.
Peki şeyi şöyle diyeyim. Şu elinizdeki kurbağalar ne kadar?
Evet.
Bir çocuklar ve hanımlar geldi diyelim.
Evet, bunun fiyatı 500 lira.
Hı hı.
Zaten her şeyimiz etiketli, mutlaka kişiye ya da duruma göre fiyat verilmiyor.
Hı hı. Hı hı.
Her ürünümüzün üzerinde etiketi var.
Evet.
Bu ürünler büyüklüklerine göre fiyatlandırılmıyor. Atılan ilmek sayısına göre fiyatlandırılıyor. Aynı ürünü çok kalın bir ipten 3 saatte de bitirebilirsiniz ama bunu 2-2,5 günde ancak bitiriyorsunuz.
Hı hı. 2, 2,5 bin.
Çok pahalı değil. İplere oranladığımız zaman hani ipler ve işçilikle 500 lira aile bütçesini sarsacak bir durumda değil.
Gayet makul. Evet. Hem de doğal.
Hem de doğal.
Peki ben Saniye teyze, siz tabii size devam edeceğiz, ayrılmayın.
Tabii ki, tabii ki. Buyurun, buyurun.
Saniye teyzeciğim, bunlardan yaparken en çok hangisi hoşuna gitti?
Efendim.
Hangisini severek yaptın? Hepsini severek yaptın ama hangisini severek yaptın?
İşte gözü, kaşı, kulağı ortaya çıktığı zaman seviyorum.
Hı hı.
Ondan bir tane daha yaparım.
Bir tane. Mesela en çok severek yaptığın ne var burada şu anda? Çok böyle uğraştın severek.
Bak bu hafta yaptığım bu şu şeyler, kurbağa pantolonlu, etekli.
Şunlar mı? Hı hı.
Onu çok seviyorum.
Çok da zarif böyle mini etekli şehri kurbağamız.
Evet, kurabiye adam var, geyik var, kurabiye adamım var.
<laughs> Kurabiye adamlar.
Evet, ayıcık tavşanımız var.
Hı hı. Tavşan da çok üretici sizin gibi.
Bak bak bu var, bu.
Tavşanımız da
Ne adı ne?
Osimhen.
He?
Osimhen.
Ben Fenerbahçeliyim ama Osimhen'e de Galatasaray'a da saygılarımızı <laughs> yollayalım.
Ama olsun.
Peki bundan sonra devam edecek misiniz? Annenizle birlikte.
Sağlığımız yerinde olduğu sürece biz hocalarımızı bırakmayız.
Teyzeciğim bir şöyle Silivri halkına ve Türk halkına bir el sallar mısın 2026 için? Neler diyeceksin 2026 için?
Ne için ne diyeyim bilemedim ki şimdi.
Mutluluk, sağlık, neşe, para, huzur.
Mutluluk, evet, evet. Yeni yılımız inşallah sağlıklı, çoluğundan çocuğundan insanlar güzel bir yıl geçirsinler.
Hı hı.
İnşallah.
Peki.
Biz de torunlarımızla
İnşallah.
Hı hı.
geçirelim. Siz de ailenizle geçirin.
Hı hı. İnşallah.
Çok güzel kutlayın bu gece.
İnşallah. İnşallah efendim. Peki biz tekrar kızınıza devam ediyoruz.
Buyurun.
Çok teşekkür ediyoruz.
Buyurun.
Çok sağ olun efendim.
Son finale doğru şöyle, bundan sonra devam edeceksiniz. Peki bundan sonra 14 Şubat için bir etkinlik olacak mı?
Bekliyoruz açıkçası.
Bekliyorsunuz.
Evet ama dediğiniz gibi büyüklerimiz de başkanımız özellikle bu konularda bizden daha hassaslar. Gerek ekibi gerek bizim hocalarımız.
Evet. Hı hı.
Herkes bizden önce çok şeyi ayarlamış, ajandasını halletmiş oluyor. Tabii biz bekliyoruz.
Hı hı. Peki bu 7 gün verimli geçti mi sizin için?
Benim kendi adıma konuşmak gerekirse verimli geçti.
Hı hı.
Çünkü burada hiç kimse salt bu işten para kazanarak evini geçindirmiyor. Öyle düşünürsek eğer mutsuzluk derim ama hayır, ben ve annem adına konuşuyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı. Hı hı.
Arkadaşlarım da aynı şekilde.
Hı hı.
Sosyalleşmek, yeni insanlar tanımak, yeni projeler üretebilmek adına burası her zaman faydalı.
Hı hı.
Her zaman bizi mutlu eden, her zaman bizden pozitif dönüş alan bir etkinlik oluyor. Her zaman.
Her zaman.
Her zaman.
2026 için sizin de son dileklerinizi alalım.
2026 için son dileklerim olmasın, hep dileklerim olsun.
Yarın 2026. Evet.
Bunlar artık savaşsız, huzurlu, barış içinde herkesin el ele verdiği, birlikte üretip paylaşarak pastadan herkesin eşit faydalanabildiği bir Türkiye diliyorum. Tabii ki dünya üzerinde de artık savaşların bittiği bir dünya olsun.
Evet.
Sevgi kazanacak.
Kadın cinayetinin bittiği, normal cinayetlerimizin bittiği.
Onlara hiç girmiyorum.
Evet.
Kadınlar, çocuklar, hayvanlar ve yaşlılar bizim kırmızı çizgilerimiz ülke olarak da kişi olarak da artık durdurulsun bir şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Bir noktalara varıldı, bir şeyler yapılıyor gibi ama biz umutla bekliyoruz. Umudu kaybetmiyoruz hiçbir zaman.
Evet. O zaman şöyle bir final el sallayalım mı? Mutlu yıllar Silivri.
Elbette, elbette çok mutlu yıllar.
Mutlu yıllar. Mutlu yıllar Silivri.